Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte para kasma taktiği yaptım ışınlanma. Siz de nasıl yapıldığını görüp arkadaşlar e, yapabilirsiniz. E, arkadaşlar nasıl yapıldığını arkadaşlar kanalını söylüyorum. E, Samet Karataş e, nasıl ışınlanma taktiği, Samet Karataş nasıl ışınlanma taktiği yapılır yazın gemi yapma oyununda. Nasıl Samet Karataş gemi yapma oyununda ışınlanma taktiği yapılır deyin arkadaşlar. Bu adam bunu yapıyor. Şöyle oturabilirsem oturacağım. Şu koltuğa tekrardan. Arkadaşlar bu kadar para nereden geldi diye sormayın. Bu sağ olsun ışınlanma taktiği yüzünden geldi bu kadar altından oyunda. Şu şu şunu almam şimdi arkadaşlar. Ee, üç bin kaldı. Neyse arkadaşlar. Hadi hadi otur. Şöyle diyorum. Arkadaşlar neden oturmuyor? Ben oturup geliyorum. Arkadaşlar oyun bug'a girdiği için bu koltuk çöktü ama neyse. Hadi gelin yapalım biz. Şöyle hayır katılamazsın. Bu ne lan? Ha, bağlantısı galiba. Hayır. Tekerlek ne alaka? Ha doğru yapmışım, durun. Geri geri çek, geri. Geri çek. Geri çeksene, tekerlek ışınlanıyor oğlum. Benim oyunum neden bu kadar gidiyor ya? <laughs> Ya. Arkadaşlar sonunda yaptım ya. Tekerleği sildim, şimdi geri koyacağım. Arkadaşlar şöyle biraz zorlandım ama biraz beş dakika geçti. Tabii ki ben oralara kestim arkadaşlar. Şöyle tekerleğimi koyacağım. Ama ışınlanma istersen. Sen de kapanmıştın hani. Ee, sen kapanmıştın diye biliyorum da.
Her şeyin ankoru kapalı değil miydi ya? Tekerleğin ankoru. Şu alttaki çubuğu. Arkadaşlar bir şeyin ankorunu kapatacağım. Tamam mı? Bir şeyin ankorunu kapatmam gerek, yapmamış. Şöyle alttaki şeyi sileceğim. Ankoru kapalı olan madde nerede? Her şeyi seçtim. Ama bunun ankorunu, her şeyin ankorunu kapattım da. Her şeyi silip tekrar yapacağım ya. Bu ne? Uf, arkadaşlar. Gel tekrar spamla. Şükür ya. Allah'ım sana teşekkür ediyorum. Kaç saattir şunu yapmak için uğraşıyorum ya. Arkadaşlar bana bir şey göstereceğim, gösteremiyorum. Şu tekerleğin ankorunu kapatıyorum. Ve alttaki çubuğu sildim ve şunu çalıştırdım da. Barak. Hadi ışınlan. Alttaki çubuğu ben silmiştim ama. Al işte Allah'ım. Sil sil. Of. Neden hiçbir şey çalışmıyor? Alttaki çubuğu galiba silince görmem gerekiyor. Of. Arkadaşlar hemen ben yapıp geliyorum. Şöyle. Heh. Arkadaşlar ben silmemişim. Başka yere dokunmuşum. O yüzden olmuş. Şimdi yaptım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ışınlan ışınlana istediğim gibi paramı kasabiliyorum. Gördüğünüz gibi ben bıraktım arkadaşlar. İş eğleniyorum şu an. Kendisi otomatik pilotta gidiyor. Mis gibi mis. Mis. Mis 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 mis. Mis gibi mis. Mis mis mis. Işınlan. Hadi bir daha. Bir daha ışınlan koçum. Neden ışınlanmıyor? Işınlanıyor da oyun mu bug'a girdi yoksa? Heh. Basınca oldu. Güzel. Işınlan. Işınlan. Bakın. Bonnik yerinden de geç. Hadi aslanım. Huu, bonnik yerinden geçtim. İlk kafa.
Oo, kaçıyor. Vallahi arkadaşlar iyi gidiyorum ha. Işından ışınlana ya. Arkadaşlar yanlış yere atıyor. Ee, nanik nanik ha. Ve gördüğünüz gibi gidiyorum. Bekleyin, tekerleğin şeyi kayboldu. Geri gelsin, güzel. Geri geldi ve bastığımda ellerini diyeceğiz. Hayır, onu oraya çekme lütfen. Hop, tamam, ışınlan. Gördüğünüz gibi hallerden geçiyorum. Oyun sonuna gelebiliyorum böyle. Arkadaşlar. Bir de her şeyin içinden geçiyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi gördünüz mü? İçinden geçe geçe gidiyoruz. Şöyle çekeyim arkaya. Atlayayım. Güzel. Sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle sileyim şu. Bakayım silindi mi? Güzel. Silinmiş. Şimdi arkadaşlar sandığımı açmaya gideyim. Tabletimden anlıyorum yalnız. Şöyle. Maniler maniler. Altınlar altınlar. Oh. Alt bir tane altın milyon da deldi. Kapan susam kapan. Ve bakın arkadaşlar hiç eksik para vermiyor. Gördüğünüz gibi ben böyle böyle zengin oldum. Bu kadar parayı alabildim. Arkadaşlar. Bir daha çıkartayım da. Arkadaşlar sizinle birlikte bu arkadaşlar şu üç binlik jet alalım mı arkadaşlar? Derin üç binlik jet alalım. Zaten hızlıca alabilirim. Her şeyin ankoru kapalı. Tamamdır. Her şeyin ankorunu kapattım. Şuradan geliyorum. Bunun ankorunu açıyorum. Sonra şuradan geliyorum. Alttaki çubuğumu siliyorum. Sonra bastırdığımda şöyle ışınlanalım tekrardan. Çok rahat yaptım. Gidiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar mantar haritasındayız. Şirin Baba, Şirin Baba haritasındayız. Burası da saat kulesi haritası arkadaşlar. Şöyle ışınlana ışınlana gidelim.
Işınlanınca arkadaşlar e, ileri tuşuna basacaksınız. Işınlanıyor. Söyleyeyim. Aa, kırdı. Ya arkadaşlar bir de kırınca böyle yere dibine giriyorsunuz ve arkadaşlar canınız hiç azalmıyor, baga giriyorsunuz. Arkası, arkanız al dur bu gidiyor. Arkamızda motor olsa arkadaşlar arkama motor koyacağım. Sonra böyle suyun içinde gideceğim. Nasıl olur? Elektrik haritasını normalde geçiyorduk da elektrik şeyi çarptı. Bir şey fırlatan araçları hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Paramı aldım. Arkadaşlar resim fırçasını alabiliyorum. Ben şok. Resim fırçasına kadar para biriktirdim. Şok şok şok. Asil şoklandı şu an arkadaşlar. Durun ben şoklandım. Metti'yi alacağım. Arkadaşlar şu Metti'yi almak istiyorum artık. Şu Metti'yi canım sıkıldı. Bunu alsam Metti'yi alsam. Metti'ye param yetmiyor ama biriktiririm. Şöyle spamlayayım da Mert'yi alacağım. Karar verdim. Mert'yi almaya az kaldı arkadaşlar. Tornavidayı aldım ve Mert'yi alacağım. Arkadaşlar bu kadar para, bakın bütün görevleri yapıp bu kadar parayı biriktirip arkadaşlar bu bu ışınlanma taktiğini ben hem arkadaşlar şey yapabilirim hem arkadaşlar o Mert'yi alabilirim. Çok güzel olur. Her şeyden koru kapa. Şundan koru aç. Şöyle. Sonra şöyle son sil alttaki çubuğu ve bas. Ve direkt ışınlandım da. Lan ne oldu oğlum? Ne oluyor bab? Ay babam demişim. Arkadaşlar <gasps> alışıkım da biraz, pardon. Neyse, ne oluyor oğlum burada? Al şu on altı paranı, yuh. O kadar da değil. Hemen hızlıca clear up çekeceğim. Hemen silinsin o portallar da. Direkt oradan oraya ışınlanmayayım ya. Çok kötü oldu. Işınlanırsın diye jetpack alacağım yanıma.
Jetpack'in de ankorunu kapatacağım ama. Geliyorum. Her şeyi seçiyorum. Ankor kapalı. Ankorunu açıyorum. Tekerleği. Alttaki çubuğu sildiğimde başlayacak. Ben şok. Harbiden ben şok arkadaşlar. En azından jetpack almışım. Yoksa arkadaşlar devam edemeyecektim. Biliyorsunuz. Şuraya kadar gideyim de oradan yürürüm. Sonradan oyun yürüyerek oyunun sonuna ben gidip geleyim. Gidebilirsem tabii jetpack'e. Benzini bitmez inşallah. Arkadaşlar jetpack'e yo, oyunun sonuna kadar gelebildim. Çok da uzak değilmiş. Arkadaşlar söyleyeyim. Şöyle gidelim. Koş koş koş. Koş oğlum. Hadi be. Koş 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 koş. Koşup parayı alacağız. Arkadaşlar gemi yapma oyununda benim karakterim Bakondu ya. Tabletimde Bakondu. Arkadaşlar karakterimin aynısını yaptım tekrardan. Gelin size bir şuradan arın arkadaşlar. Bunu bir şu asker selamına bile satın aldım. Bunu bu asker selamını neden seviyorum bu kadar diye sonra Samet Karataş YouTuber'ını çok seviyorum. O, ondan da var. Bu ücretsiz bir şey, siz de alabilirsiniz. Çok seviyorum bunu. Bak şöyle. Bakayım komutan deliyor mu? Tamam gitti. Elimi bırakabilirim. <laughs> Çok komik. Sakın otomatik yürümeye kilitlenme bak. Kilitlenirse zaten arkadaşlar sağ sol yaparak onu kontrol edebilirim karakterimi. Arkadaşlar. Geldik. Açıl susam açıl. Altınlar maniler mani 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 pala pala pala. Şöyle gireyim işine. Arkadaşlar. Altının eksik. Ne? Bayağı eksik vardı altını. Çok ayıp.
Böyle yemeğe. Ne oluyor be?
Arkadaşlar videomuz bitmişti. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.